Yapmış olduğumuz aşı uygulamaları denemesinin sonuçlarına geldik. İlk olarak gözle görülür baktığımızda birçok aşıda sürme meydana gelmedi ama biz burada önemli olan kallus oluşumuna bakacağız. Eğer ki kallus oluşturmuşsa aşı bizim için tutmuştur. Göz bir şekilde sürecektir. Belki uygulamada hani 16 saat tuttuk. Belki göze bir zararı olmuştur ama eğer ki aşı tuttuysa zaten yedek gözlerde sürecektir. Bunu da şu şekilde bakıyoruz, yaklaşabiliriz. Şimdi burada biz bir tane aşıyı açtık. Açtıktan sonra burada zaten yongalı göz aşısı yapmıştık. Burada yongalı göz aşısı zaten yerinde sabit, görüyorsunuz şu şekilde. Zaten şu kenarlardan kallus oluşumu var. Yani bu demek oluyor ki bu aşı tutmuştur. Göz sürmese bile bu aşı tutmuştur. Belki dediğim gibi yani bu çözeltinin belki göze bir zararı vardır. Ama onu da daha düşük sürelerde veya çözeltilerde belki aşabiliriz. Şimdi komple hepsini bir bakalım. Ondan sonra sonuçları tekrar sizinle paylaşacağım. Açmaya devam ediyoruz. 2, 4 tane aşı açtık şu ana kadar. Dördünde de kallus oluşumu var. Gözlerde herhangi bir patlama yok. 4, 4, 4 yaptık. Şu an 5. aşıyı da açıyoruz. Bakalım burada bir kallus oluşumu var mı? Tabii burada da gözde bir zarar var ama kallus oluşumu da var yani. Şöyle şurada gözü gösterebilirsin. Aşı tutmuş. 5'te 5 oldu. Bu tabii 16 saatlik uygulama. Diğerlerine de bakıp sonuçları yazacağız. Şu uygulama denemesinin sonucuna geldik. Bütün aşı bağlarını çözdük. Hangilerine kallus oluşumu olmuş. Aşı başarılarını kontrol ettik. Şu an onların sonuçlarını vereceğim. Burası bu görmüş olduğunuz 16 saat uygulaması yaptığımız yer. Burada herhangi bir aşı tutmayan bir aşı yok. Bütün aşılarda başarı var. Yalnız gözlerde bu tahminimizce çözeltiden kaynaklı gözlerde bozulmalar var. Gözlerde ölmeler var. Aşı tutmasına rağmen herhangi bir sürme olmadı. Burada 8 saatlik uygulamamızda baktığımız zaman 2 tane tutmayan aşımız var. Bir tane süren aşımız var. Şöyle gösterebiliriz yakından. Bir tanesi sürmüş sadece. Diğer 13 tane aşımız tuttu. Herhangi bir sıkıntı yok. Kontrol uygulamamızda tek bir tane aşımız tutmadı. Tek bir tane aşımız tutmadı. Burada ise süren 3 tane aşımız var. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Sürüp gayet de güzel sürmüşler. Biz burada iki yaşlı çakıldak fidanları üzerine yomra çeşidiyle yongalı göz aşı denemeleri yapmıştık. Sonuçlarımız bu kadar. Bundan sonrasında yani şöyle olabilir. Belki çözeltinin dozu fazla gelmiştir veya süresi fazla gelmiştir. Bunlar azaltılarak tekrar denenebilir mi? Denenebilir. Biraz daha fazla yani materyal üzerinde denenebilir. Şu an aldığımız sonuçlar bu şekilde. Başka uygulamalarda görüşmek üzere.